Some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Yeniden merhabalar. on üç Şubat Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Yine bir hafta sonuna geldik, çattık. Özellikle Cumartesi bülteninde birçok maçımız var. En ideal ve mantıklı tercihleri sizler adına çıkarmaya çalıştım. Tabii ki hızlı bir şekilde en son video performansımızı gözden geçirecek olursak hafta içi salı günü dedik, dikkatli gitmeyiz, kupa maçları var dedik. Bunlar doğrultusunda tahminler yaptık. Başakşehir Fenerbahçe maçı için üç buçuk alt tercihimiz bir kırktan tam isabet geldi. Yine lig maçı olarak vardı bir tane Real Madrid Getafe maçına ev bir buçuk üst risk atmaya değer dedik. bir altmış yedi bir yetmişe yakın oranımız vardı. Bunda da tam isabet yakaladık. Ama Juventus Inter maçı belki de bu iki maç arasında en çok gol olması beklenen ve en çok çekişmeye sahne olan, pozisyona sahne olan bir maçtı. Maalesef bir gol gelmedi. Hani futbol öyle bir oyundur ki belki de dünyanın en iyi oyuncusu olarak tanımlayabileceğiniz Ronaldo'nun bile kaçırdığı gol hepiniz şu an gözlerinizin önüne gelmiştir. O bir gol de çıkmadı. bir otuz gibi ilk yarıdan bir gol beklemiştik ama gol olmasını açıkçası bekliyordum. Dediğim gibi birçok pozisyon oldu. Kaçanlar, uçanlar derken hani bu tarz senaryolarla karşılaşabiliyoruz. Sonrasında birçok sitem eden arkadaşımız oldu. Instagram üzerinden özellikle tahmin yok mu, video yok mu? Bakın arkadaşlar, video çekmek, tahmin yapmak benim menfaatime ve çıkarıma olan bir iştir. Yani abone kasmak adına ya da katıl grubumuza kişilere davet etmek adına, yani hani tahmin yaparsın, gelir tutar, o olur bu olur ama ben her zaman sizlere şunu söylüyorum. Kimsenin aklıyla dalga geçmiyorum. Kimseye umut tacirliği yapmıyorum. Lig maçlarına bakarak kupa maçlarına mantıklı tercihler çıkaramayacak olmuş olmamdan dolayı sizlere bir tahmin sunmak istemedim. Pas geçmek istedim kendi adıma. Tabii ki de sizler oynamışsınızdır. Galatasaray maçını üst demiş kazanmışsınızdır. Beşiktaş maçına bir sıfır Ç girmişsinizdir ya da işte ne bileyim altlar girmişsinizdir, kazanmışsınızdır. Kazanan olan, kazanan birçok arkadaşımın olduğunu da biliyorum ama hani bir tahminciden ya da analizciden maç öncesinde öngörülebilecek mantıklı sonuçlar kupa maçlarında çıkaramayacak olduğumdan dolayı bu yüzden video çekmedim. Yoksa video çekerdik, illaki tahmin yapardık. Katıl grubunda pas geçtik ama ne yaptık? Lig maçlarına daha çok odaklanıyoruz. Ha, bu illaki lig maçlarının hepsi mesela cumartesi altıda altı yaptık mı yaptık. Salı günü üçte iki yaptık mı yaptık. Yine o başarıyı yakalamak adına tahminler yapacağız ama bu işin içerisinde şans faktörü olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayacaksınız. Özellikle beni uzun zamandır takip eden izleyicilerim bu tarz söylemleri birçok defa duymuştur. Belki onlar açısından tekrar tekrar ediyorumdur ama yeni abonelerimiz geldiği için çok fazla sayıda ben bunları anlatmaya, bu şekilde yorumlamaya, bu felsefeyle ilerlemeye bu kanalda devam edeceğim. O yüzden kimseye umut satmadığımı, işte arkadaşlar beni takip ederseniz, abone olursanız, işte uzun zamanda, işte kısa zamanda zengin olmazsınız, uzun zamanda kesin zengin olursunuz, öyle olur böyle olur gibi şeyler söylemeyeceğim. Ben analiz yaparım, tahmin yaparım, yorum yaparım.
Mantıklı kuponlar çıkarmaya çalışırım. Sen üzerine düşeni ister alırsın, ister almazsın, ister dinlersin, ister abone olmazsın, ister katıl grubumuza gelirsin, ister gelmezsin. Bunlar tamamen sizlerin görüşleri ve inisiyatifleri doğrultusundadır. Ama ben her zaman dediğim gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyorum. Özellikle izlediğim ve takip ettiğim takımları sizlere sunmaya gayret ediyorum. Ve sizlere sunduğum takımın da maçlarını mutlaka izleyerek sonraki bültenlerimde tercih ediyorum ya da etmiyorum. Bu lig bazında da geçerli. Bazı liglere bazı haftalara pas geçiyoruz. Bazı liglere daha fazla yoğunlaşıyoruz. Bunlara dikkat etmeye gayret ediyorum. Biraz da sizlere katkı sunabilirsek ne mutlu diyorum. Özellikle tekrardan söyleyeyim. Yeni takip eden takipçilerimize bu uyarıları yapacağım. Bu bir şans oyunu değildir ama oyun içerisinde şans faktörü vardır. Biz o yüzde yüz, yüzde otuz, yüzde kırk olan şansımızı yüzde altmışlara, yüzde yetmişlere çıkarmıyor, çıkarmaya çalışıyoruz. Bundan fazlasını da yapamayız. Benim banko garanti diye kesinlikle bir söylem olmaz, olamaz. Bunu tekrar tekrar sizlere hatırlatmakta da fayda gördüm. Özellikle Instagram'dan yazılan mesajlar üzerine bu açıklamayı yapmak istedim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hemen hızlı bir şekilde cumartesi videomuza geçeceğiz tabii ki. Ama önce öncesinde beğenilerde de sistemi yapayım arkadaşlar. Çok fazla bir şey beklemiyoruz sizlerden. Şu beğenilerimizi biraz yükseltirsek sizlere daha fazla video çekmek, daha fazla tahmin yapmak, daha fazla buralarda olmak adına da tabii bizler de heveslenmiş oluruz. Bizi gaza getiren bir etmen mutlaka olur. Bunu bekliyoruz. Tutar tutmaz ama her zaman burada olmaya gayret edeceğiz. Bu özeni göstereceğiz sizlere de diyerekten bültenimizi yorumlayalım. Süper Lig'den saat on altıda Trabzon Gaziantep maçımız var. Tabii Trabzon'u haftalardır özellikle Abdullah Avcı geldikten sonra birçok maçta nasıl yorumlamıştık? Trabzon'un defansına önem verebileceğini, Abdullah Avcı'nın önce gol yememe problemini, pardon gol yeme problemi diyelim daha doğru tabirle, gol yeme problemi çözeceğini söylemiştik. Çözdü mü? Çözdü. Ondan sonra ne dedik? Trabzon daha akıllı, mantıklı, daha ofansif, daha hücum bir futboluna döner demiştik. Döndü mü? Döndü. Evet, Trabzon'un daha fazla gol pozisyonuna girdiğini, takım oyunu daha fazla iyi oynadığını görmüşsünüzdür. Artık maçlarda sadece gol atıp yatmaya değil, bir golü bulduktan sonra da ikinci golün de peşine gittiğini de hepiniz zaten izliyorsunuz. Tabii Gaziantep cephesine bakacak olursak özellikle Sumudica'nın ayrılmasından sonra bir çöküş dönemi yaşadığını görebiliriz Gaziantep açısından. Ama en son maçını mesela baz alalım. Göztepe'den gol yemedi, işte çok iyi defans yaptı falan değil. Vardan dönenler, Göztepe'nin kaçırdıkları, işte izlemişsinizdir zaten maçın. Özellikle Gaziantep defansı S O S veriyor. Aslında Sumudica'nın oyun tarzından çok fazla bir şeyler kaybetmedi Gaziantep. Yani hani Sumudica işte takım biliyorsunuz korkak oynatmıyordu. Ofansif futbol sergiliyordu ve hemen hemen her maçında gol atan bir Gaziantep izliyordunuz. Sonuca giden bir Gaziantep izliyordunuz. Yine aynı oyuna devam ettiğini söyleyebiliriz ama defansında biraz sanki zaaf veriyor gibi geliyor bana Gaziantep. Böyle biraz da rahatlık var tabii. Hani onların ilk beşe girmesini falan kimse beklemiyor. Bu saatten sonra küme düşmesini de kimse beklemiyor. İlla ki bu ligi ilk onun içerisinde bitireceklerdir zaten ki son hafta performansında da yine Göztepe'yi yenmişlerdi. Yani bundan sonra Gaziantep'ten bekleyebileceğimiz iki hafta galibiyet, iki hafta mağlubiyet, beraberlikler falan bu şekilde ligi bitireceklere benziyorlar.
Dediğim gibi tüm bu senaryoları göz önünde bulunduruyorum. Yani hani ben bu maçta mesela gollerin gelmesini bekliyorum. iki buçuk üst almak isteyen arkadaşlarımız bir elli ikiden tabii ki de deneyebilirler. Hani zevkli çekişmeli güzel maç izleyecek gibiyiz ama Trabzon'un performansı da göz önünde bulundurduğumuzda sanki ev bir buçuk gol üstü bir elliden Trabzon'un maçta en az iki gol buluru denenebilir bir tercih, akıllı bir tercih olarak sanki denenebilir, yani kuponlar alınabilir gibi geliyor ama şöyle tüm maçları yorumlayalım. Dikkatli bir şekilde ideali bulur, alternatifi bulur, bunu da tercih edebilirsiniz gibi farklı şeyleri de söylüyorum arkadaşlar. En sonunda da mantıklı kuponlar yapmaya gayret ediyoruz. O sebeple baştan sona bundan dolayı dinlemenizi öneririm. Tabii karar sizindir. Leverkusen Mainz maçına bakacak olursak özellikle Bundesliga'ya çok hızlı giriş yapan Leverkusen sonrasında bocalama dönemine girmişti ama yine son hafta performansta Stuttgart karşısında beş gol bularak yine ben buradayım dedi. Mainz'e bakacak olursak onlar için tam tersi şeyleri söylemeliyiz. İşte sezona çok kötü başladılar, seri mağlubiyetler derken biraz toparlanmalar gördük. Biraz daha defansını derli toplu gördük Mainz'ın. Ama yine burada Leverkusen deplasmanı onlar açısından da zor olacaktır. Yani açıkçası ben buradan böyle Leverkusen'in iki ya da üç gol atabileceği bir maç olarak görüyorum. Mainz'da katkı verirse ki katkı verebileceğini de öngörüyorum. Sanki böyle yani ne bileyim iki birlerde üç birlerde bir maç bitebilir gibi geliyor bana. En azından o golleri gele-, getirebilecek pozisyonlar çıkabileceği benziyor. O yüzden iki buçuk üst tercihini bir kırktan denenebilir bir tercih olarak sizlere sunacağım bu bültende. Yani özellikle Leverkusen'in maç başı itibariyle çok fazla Mainz kalesine yüklenebileceğini, olursa da kontradan belki Mainz'in de maç kendi bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani tercihim o yönde, aklına yatanlar iki buçuk üstümüzü değerlendirebilirler. Karagümrük Fenerbahçe Süper Lig'den zor bir maç. Şimdi zor bir maç diyoruz Fenerbahçe maçlarına. Aslında Süper Lig'den hiçbir maç kolay değil. Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun artık net işte Fener alır, Galatasaray alır, Trabzon alır, Beşiktaş alır gibi tercihleri sunamıyoruz. Çünkü oynanan futbol o düzeyde. Bakın arkadaşlar birkaç şeyi söylemek istiyorum şimdi. Hani biz bunlara çok fazla değinmedik ama yapılan transferler hani Fenerbahçeli, Galatasaray, burada elimizden geldiği kadar tüm takımlara objektifiz zaten. Bunu görüyorsunuzdur. Benim tahminlerimden, yorumlarımdan hangi takımlı olduğumu bile çıkarabilmek çok güçtür ki yani iddaa oyunundaysak zaten duygusallığımızla aklımızı birbirine kesinlikle karıştırmıyoruz. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlar ya ben şuna bakıyorum. Övündüğümüz şey ne biliyor musunuz? Arsenal Mesut Özil'e sekiz milyon sterlin veriyor yıllık. Biz üç milyon euro yıllık vererek aldık Mesut Özil. Evet, Mesut Özil çok yıldız futbolcudur. Zaten Real Madrid'de, Arsenal'de yıllarca ne yaptığını biliyoruz. Kalitesi tartışılmaz. Yani ben burada Mesut Özil'in futbolculuğunu kimseyle tartışmam, tartıştırmam da yani. Ama şuna bakacak olursak bu oyuncu Mart ayından bu yana, geçen sene Mart ayından bu yana resmi maç doksan dakika maça çıkmamış bir oyuncu. O yüzden henüz daha hazır değil. Yani hani ben bir iki bin yıllara bakarım. Hani Galatasaray'ın hala övündüğü bir şey var. Nedir bu? UEFA Kupası'nı almasıydı. Evet, bizim çocukluğumuz dönemini, dönemimize gelmişti ve Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerbahçelisi sevinmiştik, gurur duymuştuk. O gece sokaklardaydık işte. Yani birkaç ay onun etkisi devam etmişti. Akabinde yine Süper Kupa gelmişti Real Madrid karşısından galibiyetle. Yani sonrasında Alex Fenerbahçe'de yaptıkları ortada, Avrupa'da gelen başarıları ortada. Biz öyle bir hale geldik ki artık. Bakın sezon başında Rangers'la Galatasaray'ın maçında biz Galatasaray'ı favori gösteremedik. Galatasaray maçı alır demedik. Tam tersi Rangers kazanır dedik. Takım oyunu daha iyi oynuyor dedik. Rangers Galatasaray'dan çok daha iyi ve çok daha kaliteli bir takımıydı. Yine biz Avrupa'da hiçbir takımla ilerleyemedik. Başakşehir'in e, Manchester'dan ne bileyim Paris Saint-Germain dört beş yemesinden gurur duyduk. İyi futbol oynadı falan dedik. Bu şekilde yorum yaptık. Ya biz bundan on yıl önce, on beş yirmi yıl önce Fenerbahçe olsun Manchester'a üç gol Tuncay'ın attığı maçları hatırlarım. Yine Galatasaray'ın aldığı galibiyetleri hatırlarım. Beşiktaş'ın Paris Saint-Germain'i yendiğini, Milan'ı yendiğini gibi maçları hatırlarım. Biz Avrupa'da bundan çok daha başarılıydık. Bakın o alay ettiğimiz, kale almadığımız ligler var ya, Finlandiya'dır, Norveç'tir, Hırvatistan'dır. Buradan takım söyleyin desem işte Hırvatistan'dan Zagreb gelir aklınıza. İkincisini sayamazsınız bile belki. Biz bu liglerin takım kalitesi olarak, takım e, lig puanı olarak altında kaldık. Avrupa'da on dokuzuncu yirminci lig konumuna geldik. Hani nereye bağlayacağım bunu? Biz övünürken artık üç milyon euro yıllık veriyoruz diye değil. Hangimiz üç milyon euroyu bir arada gördü? Mesut Özil'in Fenerbahçe'de üç yıl boyunca alacağı para dokuz on milyon euro para ki doksan yüz milyon T L'ye tekabül edecek bu para. O yüzden artık beklentilerimiz neler olsun? Mesut Özil'in bence bu kadar yıldız bir oyuncu Fener'e gelmişse beklentimiz Fenerbahçe'nin artık Avrupa'da başarılı olsun. Liderliği ele alsın, gençlere örnek olsun, idol olsun. Mesela bir Hacı'nın yaptığı gibi, bir Alex'in yaptığı gibi. Ben başarı kısasını bu görüyorum Mesut Özil'le alakalı. Karagümrük'e iki ya da üç gol atması ya da ya lig şampiyonluğu illa ki Fener olacak, Galatasaray olacak, Beşiktaş olacak, bu sene olmazsa seneye olacak. Bunları görmüyorum. Bu yatırımların, bu transferlerin karşılığı artık Eylül'de Avrupa'dan elenmemek olsa gerek arkadaşlar. Bunu belirteceğim. Yani bunu söylüyorum yani biraz şöyle farklı fikirler olan varsa yorumlara da yazsın. Hani ben bu kadar abartılmasını, bu kadar evet abartalım, evet yani göklere çıkartalım ama Fenerbahçe önümüzdeki sezon mesela birkaç takviye daha yapsın, birkaç yıldız daha alsın. Mesela Şampiyonlar Ligi'ne kalsın, gruplara kalsın, çeyrek final oynasın. Bunlar bizim için ütopya olmaktan çıksın. Bu sene biz ne bileyim yani hani rezil olduk Avrupa'da ya. Rezil olduk yani Türk futbolunda şu anda bakın hiçbir takımımız var mı? Eylül'de hepimiz gittik, elendik, bitti. Ve bu takımlar ligde biz mesela ne diye yorumluyoruz sıralamaya bakarken? İşte Sivasspor Avrupa Ligi iddiasını devam ettirmesi için bu maçı kazanır, Başakşehir öyle yapar. İşte Alanyaspor ilk dördü zorlar. İşte Başakşehir kupayı alırsa Avrupa Ligi'ne kalır. Hedefi budur diyoruz. Bir sezon boyunca Avrupa Ligi'ne kalmak, Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için uğraşılıyor. Kaldıktan sonra ilk maçlarda eleniyorsun. Yani ben artık Türk futbolu evet kalitesizleşti, oldu, bu oldu, maddi gelirler azaldı falan da artık yirminci yirmi birinci sıralara düşecek kadar da gerilemedik. Norveç'in, Finlandiya'nın, ne bileyim birçok Avusturya'nın, oranın, buranın, bu liglerin altına düşecek kadar da gerilemememiz lazım. Yani tabii kendimizi bir Premier Lig, bir Fransa Ligi, bir İspanya Ligi, İtalya Ligi kadar yükseklerde görmüyoruz ama arkadaşlar bu kadar da düşürmememiz gerektiğini, başarı kısasımızın biraz da bu olması gerektiğini, fanatikliği de biraz bırakıp at gözlüklerini çıkartıp Avrupa'da özellikle hedeflememiz gereken başarılar olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bakıyorum. Böyle mesela o yüzden önümüzdeki yirmi yıldır hala Galatasaray Avrupa Kupası'nı almasıyla işte e, UEFA Kupası'nı alması övünüyor. Boşuna değil çünkü başarı yok ortada.
Diyerekten bu maç için <laughs> yorumu şu şekilde çok uzattım. Kusura bakmayın, bu videoda uzun olacak ama bunları da söylemek istedim. Karagümrük Fenerbahçe maçında evet işte alın size Fenerbahçe kazanır rahat geçer bu kadroyla diyemiyorum. Ne kadar toplama bir takım olsa da Karagümrük iyi bir kadro yakalamış gibi gözüküyorlar. Bu sezonki performansları da ortada. Özellikle hücum gücü yüksek bir takım olarak görüyoruz. O yüzden ben hani iki takım birbirine gol atmasını da muhtemel görüyorum ama maçta en az üç gol olur gibime geliyor. iki buçuk üstü olacak. Fenerbahçe biraz da panikle oynayacak sanki bu maçı. Özellikle ligde Galatasaray mağlubiyeti ardından Türkiye Kupası'na elenmesinin ardından sanki bu maçta da mağlubiyet falan olursa Erol Bulut da bayağı bir sallanır gibime geliyor. Yıkılmaz ama sallanır gibi bu maçta. O yüzden Fenerbahçe biraz panikle oynayacak. Panik belki e, bol golü de getirebilir ama özellikle gol yeme ihtimalini de arttırır. iki buçuk üstü bir kırk ikiden denenebilir gibi geliyor. Tercihim bu yönde olacak diyerekten Union Berlin Schalke maçına geçelim. Evet, Schalke sıfır dört ne yaptıysa olmadı. Zaten Ozan Kabak'ı da biliyorsunuz Liverpool'a kira-, kiraladı bu sezon. Sanki küme düşmeyi kabullenmiş bir şekilde ilerliyorlar. Bu maçta da arkadaşlar ben Union Berlin'in kazanabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Ama tabii Schalke yine elinden geldiği kadar zorlayacaktır. Zorlaması ne kadar yeter bilmiyorum ama bir elli beşten dileyenler Union Berlin galibiyetini deneyebilir. Ama burada gözüme çarpan bir oranda ilk yarıda bir gol çıkma ihtimali bir otuz iki vermiş. Yani, e, tercih edilebilir bir oran gibi duruyor. Mesela bu maçın iki buçuk üst oranları da yüksek bir yetmişten. E, oran riskine bakarsan deneyebilirsin ama mantıklı tercih ilk yarıdaki bir gol olacak, bir otuz ikiden denenebilir diye düşünüyorum. Spezia Milan maçı İtalya Serie A'dan güzel, çekişmeli ve zor bir maç gibi geliyor sanki bana. Özellikle Spezia cephesine bakarsanız ne kadar son sıralarda olmasına rağmen de bu takımın aldığı galibiyetler, işte benim hatırladığım mesela bir Napoli deplasmanı vardı. En son maçta Sassuolo'yu deplasmanda geçtiler. Özellikle deplasmanda sürpriz yapabilen bir takım. İşte yine pozitif futbol oynayan bir takım. Hani Roma'yı mıydı o dört üç yenildikleri bir maç falan vardı. İşte gol bulmaya yatkın bir takım ama o kadar da defansta gol yemeye yatkın bir takım. Zaten bu felsefede oynayan takımlar attıkları kadar da iyi yiyorlar. Daha fazlasını yedikleri için son sırada oluyor ama en azından izlediğimiz maçları güzel ve zevkli geçiyor. Tabii Milan maçın favorisidir. Hakan da geri döndü. Zaten en son maçta da Milan'ı izlediyseniz Hakan girdikten sonra bir sıfır giden maç bir anda dört sıfırla sonuçlandı. Ne kadar etkisi olduğunu, ne kadar takım oyununa katkı verdiğini ve golcüler açısından da çok değerli bir oyuncu olduğunu Hakan Çalhanoğlu'nun görmüşsünüzdür. Hakan varsa zaten Milan kilidi daha rahat açabiliyor. Yani burada arkadaşlar şöyle bir tercihim olacak. iki buçuk üst bir elli yedi, bir kırk sekize düştü şu anda. E, denenebilir bir tercih olarak görüyorum. Yani iki takım da gol atması muhtemeldir. Milan tek başına düş gol atabilir. Dileyenler bu maçı iki buçuk üst olarak değerlendirsin. Ama yine ilk yarı tercih olarak bakarsanız buna da inanıyorum bir gol gelmesi ihtimali. bir yirmi beşten de ilk yarı bir gol denenebilir diyorum. Kupon yaparken de bir ilk yarı kupon denemesi yapacağız. iki buçuk üstünü deneyeceğiz. Bakın öyle bir değerlendirmem olacak bu bültende. E, ama tercihim bu maçın hem iki buçuk üst olabileceğini hem de ilk yarıdan bir gol gelebileceğini düşünüyorum.
Barcelona Alaves maçı İspanya Ligi. Aslında İspanya'dan çok maç tercih etmiyorum ama yine bu maçta gözüme çarpan bir oranda Barcelona tabii yani hani size Barcelona Alaves karşısında çok tehlikeli olacak, çok pozisyon bulacak, top ayağına daha fazla tutacak, pas oyunu yapacak falan demeyeceğim. Bunlar olacak zaten maçta. Bu maç böyle geçecek. İlk beş on dakikada böyle kırmızı kartlar falan görmezse Barcelona maç geneli böyle bir havada geçecek ama yine arkadaşlar az önce demiş olduğum gibi böyle baskılı oynayacak takımların gol yeme ihtimalleri üzerine duruyorum. Mesela bir e, Leverkusen Mainz maçı gollü geçerken Leverkusen çok baskılı oynayacağını gol yeme ihtimali üzerinde duruyorum. Yine mesela Spezia Milan maçında iki buçuk üste gitme nedeni Milan'ın baskılı ve daha fazla rakip kalede olacağından dolayı Spezia'nın da gol atmaya müsait takım olduğundan dolayı aldım. Yine burada Barcelona Alaves maçında Barcelona çok baskılı başlayacaktır illaki maça. Tabi Alaves katı bir defans da sergileyebilir. Öyle yapması da muhtemel. Barcelona karşısında oynayan her takımın sergilediği futbol sergilemeye çalışacaklardır. İlk yarıdaki bir gol bu maçta da değerli olarak gördüm. bir yirmiden denilebilir bir tercih olarak gördüm. E, maç sonu bir de çok idealdir ama bir yirmiden taraf bahisine gitmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde kupon tercihlerimiz ne olur derseniz şöyle hemen ben zaten notlarımı çıkardım. Kuponlarımı çıkardım. Her zaman olduğu gibi çalıştık dersimize. Bakacak olursak şöyle arkadaşlar Leverkusen Mainz maçında iki buçuk üstü bekliyorum. iki buçuk üst kupon olarak Karagümrük Fenerbahçe maçında yine iki buçuk üstü bekliyorum. Bakın iki tane iki buçuk üst tercihim bu bültende bu yönde olacak. iki oran yapıyor. Ama dilerseniz e, riski arttırmak isterseniz böyle bir kuponda Trabzon maçında ilave edebilirsiniz. Ev sahibi bir buçuk gol üstünde bir elliden deneyebilirsiniz. Üçlü bir kombin size üç oranı getiriyor. Ama demiş olduğum gibi sadece iki buçuk üstler açısından girmek isterseniz Trabzon maçını ilave etmeyebilirsiniz. Bu tercih de size kalmış bir şey. İkinci yine ideal diyebileceğimiz bir kupon da yapalım. İlk yarı kuponu. Union Berlin Schalke maçında arkadaşlar ilk yarıdaki bir gol bir otuz iki gibi denenmeye değer bir orandır. Risk atılabilir olarak gördüm. Spezia Milan maçında iki buçuk üstünde ideal görüyorum. Ee, ilk yarıdaki bir gol de çok ideal göründüğünden dolayı ilk yarıdaki golü tercih edeceğim. Yine Barcelona Alaves maçında da ilk yarıdaki bir golü aldığımızda idealciler için e, yine iki oran, üç maçta iki oranı yakalamak isteyenler için de böyle bir kupon değerlendirmem oldu. Yine iki oran yapıyor. Union Berlin, Spezia Milan, Barcelona Alaves maçlarındaki ilk yarıdaki bir goller. Artık siz bunları kendi analiziniz, yorumlarınız doğrultusunda da değiştirebilirsiniz. Yani istiyorsanız Milan maçını direkt iki buçuk üst alın, Fener'le birleştirin ya da Leverkusen'le birleştirin. Ben sadece burada elimden geldiği kadar analiz, yorum, tahmin yapmaya çalıştım. Biraz da videoyu fazla uzatmışız. Kusura bakmayın. <laughs> Ama içimizde döktük. Çok mantıksız şeyler de konuşmadık. Yani fikirlerimizi de merak eden birçok arkadaşımız oluyor. Atlayan zaten atlayıp gelmiştir en sona kuponlara direkt. Böyle dedik, böyle konuştuk. Başka ne yapalım? Katıl grubumuzdan elimden geldiği kadar canlı tahminler yapmaya gayret edeceğim bu maçları. Çünkü hepsini saat saat izleyeceğim. O şekilde seçtim zaten. Maçlarım genelde bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. E, görüyorsunuz. Çünkü o şekilde değerlendirmek istiyorum. Mesela Trabzon Gaziantep maçını ilk yarı itibariyle bakacağım. İkinci yarıda Leverkusen Mainz'e dönüşümünü takip edeceğim. Bunlar bittikten sonra Karagümrük Fenerbahçe maçına geçeceğim. Hemen hemen onun bitmesine yakın Union Berlin Schalke maçı başlıyor. Onu takip edeceğim, canlı izleyeceğim. Arkasından Spezia Milan maçıyla Barcelona Alaves ama daha çok Spezia Milan maçında kalacağım.
Bundan dolayı da e, maç saatlerini seçerken izleyebileceğim takımların yani maç saatlerinin çakışmamasına gayret ediyorum sizlere tahmin verirken ki canlı görürsem de katıl grubumuzdaki arkadaşlara tavsiye edebileyim diye elimden geldiği kadar nokta atışları yapmaya tabii ki de gayret edeceğim. Görüp bakacağız. Şans bizden taraf olursa güzel bir gün geçirebileceğimizi düşünüyorum. Geçen cumartesi gibi umarım altı altı yaparız. Ama dediğim gibi e, bu işin içerisinde şans faktörü illaki vardır. Hepinize tekrardan bol şans dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.